Hem yüzüncü yılımızı e, vatandaşlarımızla kutluyoruz. Aynı zamanda Türkiye yüzyılının da hayırlı olması temennilerinde bulunuyoruz. Bunlar vatandaşlarımızın yanında olmak anlamında da e, çok güzel dönüş, geri dönüşleri olan e, programlar. Dertleri, sıkıntıları varsa onları dinliyoruz vatandaşlarımızın.
AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, gazetecilerin gündeme ilişkin sorularını cevaplandırdı. Siyasetin sahada yapıldığını ve tüm teşkilatlar olarak sahada olmaya devam edeceklerini ifade eden Çağlayan şöyle dedi.
E, ilçelerdeyiz, köylerdeyiz. yüz tane köy, yüz tane mahalle programlarımız oluyor. Belediye meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz, kadın kollarımız, gençlik kollarımız hepimiz sahadayız. E, sahadan olmaya dikkat ve özen gösteriyoruz. Çünkü siyaset sahada hemşerilerimizle oluyor. Siyaset sadece masa başında yapılmıyor. En doğrusu bunun sahada olmak, sahada vatandaşımızla hemhal olabilmek. Biz de bunun için çaba sarf ediyoruz, çalışıyoruz.
Şehirlerinde, kentlerinde, ilçelerinde, beldelerinde şehre katkısı olabilecek kişilerle yola devam edeceklerini belirten İl Başkanı Mustafa Çağlayan, yerel seçimler öncesinde aday adaylık başvuruları ve aday adaylarda aranan kriterlerle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Şimdi yerel seçimler için hazırlıklar her partide başladı, devam ediyor. otuz bir Mart iki bin yirmi dört yılında yerel seçimleri gerçekleştireceğiz. Öncelikle <clears throat> Zonguldak için bizler her partiyle güzel bir seçim atmosferi geçirmek istiyoruz. Bunu iki bin yirmi üç genel seçimlerinden ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerinden önce de bu çağrıda bulunmuştuk. Evet, güzel bir yarış olsun. Centilmenlik içerisinde yapacaklarımızı, şehrimiz için hayalimizi, ufkumuzu anlatalım vatandaşımıza. Onların gönüllerini alalım. Gönüllerini aldığımızda seçimlere doğru şöyle çalışmalarımızı, kampanyalarımızı yürütelim istiyoruz. Ama bu seçim atmosferinde birbirimizi kırmadan, üzmeden, seçimler geliyor, geçiyor. Sonra bu şehirde yine bizler bir arada yaşamaya devam ediyoruz. Bizler bu noktada da çaba gösteriyoruz. Tercih milletimizden, gayret de bizden. Biz gayret etmeye çalışıyoruz. Atmosfer yavaş yavaş ısınıyor. E, takvimler açıklanacak. Henüz açıklanmış bir takvim yok aday adaylıkları noktasında. Bizler şehirlerine, ilçelerine, beldelerine hizmet edebilecek, hizmeti önceleyecek, hizmetin yanında vatandaşımızla gönül bağını oluşturabilecek, şehirlerinde, kentlerinde, ilçelerinde, beldelerinde şehremini olabilecek kişilerle yolumuza devam edeceğiz, ediyoruz.